Herkese merhaba. Bugün sofralarımızın vazgeçilmezi mezelerimizden acılı ezme tarifiyle karşınızdayım. Bu böyle o kadar acı, o kadar acı bir ezme oldu ki gerçekten yerken kulaklarınızdan ateş fışkırıyor böyle. Ben acı severim. Acı eşiğim de bayağı yüksektir. Zaten acıdan korksaydık iki bin yirmiye girmezdik. iki bin yirmiye olan serzenişlerimi de aktardıktan <laughs> sonra ezme videosuna geçelim. Ama bu arada hemen arkasından da böyle arayı çok fazla uzatmadan bir humus videosu paylaşacağım. Çünkü mezeler yapıldığında hani tek bir tane yapılmıyor, böyle çeşitli oluyorlar. Eğer yapmak isterseniz diye onu da hemen arkasından yüklemeyi düşünüyorum. Şimdi acılı ezmeyi yapmaya başlayalım. Malzemelerimi bu şekilde hazırladım. E, miktar vermeyeceğim çünkü ben çok az bir meze yapacağım bugün. Siz kendiniz e, göz kararı olarak miktarı ayarlayabilirsiniz. Öncelikle şöyle bir tutam maydanozum var. Bunları böyle küçük küçük doğrayacağım. Doğradığım maydanozları tabağa aldım. Şöyle iki tane acı e, Meksika biberim var. Bunlar gerçekten aşırı derecede acı. Zaten mezeye acılığını verecek olan da bu biberler. Bunları da aynı şekilde küçük küçük dilimleyeceğim şimdi. Bu arada az önce dilimin ucuyla şu biberin tadına baktım da bu bayağı acıymış tahmin ettiğimden de fazla. O yüzden bunu çıkarıyorum. E, zaten yeşil biberlerim de bayağı acı olduğu için bir tanesi yeterli olacaktır. O biberleri de tabağıma aldıktan sonra bu yeşil sivri biberleri de şimdi aynı şekilde küçük küçük dilimleyip onların yanına alacağım. Dediğim gibi bu da bayağı acı. Ee, kırmızı Meksika biberinde olduğu gibi. Aslında ben bunu daha tatlı diye almıştım ama bu da bayağı acıymış. Ve bir tane de böyle domatesim var. Bunu şimdi kabuğunu soyacağım. Daha sonrasında aynı şekilde küçük küçük dilimleyip onu da tabağa alacağım diğerlerinin yanına. Ve bu domatesleri de tabağa aldıktan sonra şöyle soğan, bu yarım soğan aslında, soğan koyacağım. Ee, buzlukta hazır duruyordu bu. Daha önce kullandığım bir şeyin yarısıydı. Buzluğa atmıştım. Şimdi onu dilimleyip küçük küçük tekrar bu malzemelerin içine koyacağım.
Evet, doğrama işlemimiz bitti. Ee, bu hazırladığım malzemeleri şimdi şöyle bir köşede bekletiyorum. Böyle bir tabak aldım derin. İçerisine şimdi, e, baharatlarımı, yağımı ve limonu koyacağım. Şöyle bir çay kaşığı tuz koyuyorum. Bir çay kaşığı pul biber. Şöyle bir buçuk çay kaşığı nane. Bir çay kaşığı karabiber. Bir buçuk çay kaşığı dolu dolu sumak koyacağım. Sumak zaten asıl lezzeti veriyor buna. Burada, e, yarım, e, yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası var. Bir tane limon suyu ve, e, böyle yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı var. Şimdi bu malzemeleri şöyle bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştıracağım. Bunu güzelce böyle bir sos haline getirdim. Bu doğradığım bütün malzemeleri içerisine atıyorum. Tekrardan hepsini birbirine karıştıracağım ve mezemiz hazır olmuş olacak. Bu arada ben içerisine sarımsak da koyacaktım. Sarımsağı koymayı unuttum. Sarımsağı da yaptığımız sosun içerisine koyuyorum normalde. Ee, şimdi koymayacağım artık. Ve acılı ezmemiz hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bunu böyle bir servis tabağına aldım. Üzerine süslemek için ceviz içi kırmıştım. Onu dökeceğim. Siz de denerseniz eğer tarifi şimdiden afiyet olsun.